세계가 인정하는 worldwide handsome 방탄소년단 진 씨가 팬에스타 초이스상 개인 부문을 차지.
Merhaba iyikilerim, kanalınıza hoş geldiniz. Bugün gözümüzü Jungkook'un bu fotoğrafını açtık. Aslında bunu tören sonrası paylaşacakmış ama yorgunluktan uyuyakalmış. Bu yüzden uyanır uyanmaz bizi hatırladı. Onun haricinde bizim diğer olanlar sessizdi. Ben de törendeki konuşmalara şöyle bir değinmek istedim. Çünkü etrafta hoş olmayan bir kaos var ve ben bu tür boşa endişe içeren yorumları görmek istemiyorum. The Fact Müzik Ödülleri'ne Bangtan'ın muzipçe birbirini konuşma yapması için mikrofona itmeleri bir yana yaptıkları konuşmalar kaos yarattı. J K abileri de dahil herkesin aynı fikirde olduğu, sözü sunucu tarafından kesildiğinde daha bitirmedim diye itiraz ettiği havalı konuşmasında bu yıl en iyi sanatçı ödülünü aldık. Gelecek yıl alacak mıyız emin değilim. Ancak sizin sonsuz sanatçılarınız olmak için çok çalışacağız dedi. Bu konuşma çoğu kişiyi acaba seneye grup olarak olmayacaklar mı, gerçekten dağılacaklar mı diye korkutmuş. B T S'i tanımıyorsanız korkarsınız tabii ki. Bu çocuk bu cümleyi mütevaziliğinden kurdu. Seneye de biz alacağız, biliyoruz çünkü listeleri alt üst ediyoruz mu deseydi. Ayrıca kararı verilmemiş bir askerlik meselesi var. Çocuk bunu da aklında bulunduruyor. Gidip gitmeyecekleri belli değil çünkü. Sondaki cümleyi öylece es geçip sadece ilk cümleye takılmak gerçekten çok tuhaf. Bu kadar drama sever olmayın lütfen. Jimin fanı olmaktan utanmayacağınız bir grup olmak için çok çalışacağız dedi mesela. Dağılsalar bunu der mi? Hayır. Üyeler sonsuza dek sizin idolleriniz olmak için çok çalışacağız dediler o törende. Namjoon Asya, Afrika, Güney ve Kuzey Amerika, her yerdeki armilere sesleniyorum. Sizi seviyoruz, sizi özledik, sizinle oynamak istiyoruz, sizi görmek istiyoruz, size dokunmak, sizi hissetmek istiyoruz. Tüm bu sevgi ve desteğiniz için teşekkür ederiz. Sizi asla yüzüstü bırakmayacağız dedi. Bunlar benim için yeterli kanıtlar. B T S beni asla yüzüstü bırakmadı. Bu yüzden emin konuşuyorum. Şu an odağımız konserde olmalı. Busan konseri her açıdan önemli bir konser. Onları yeniden birlikte konser verirken göreceğiz. Özlediğimiz performanslar bir yana beklenti içinde olduklarımız var. Busan konseri için spoiler veren Hobi belki de çok hızlı koşabiliriz değil mi dedi. Bu sizin de aklınıza Run B T S performansını getirmedi mi? Daha önce de Namjoon şarkının koreografisi olduğunu ağzından kaçırmıştı. Run B T S birçok yaramıza merhem olacak. Max'in Kore'de olduğunu zaten biliyoruz ama Love ve Steve Aoki de oradaymış. Busan konseri global bir konser ve B T S'in devasa bir sahne hazırladığı söyleniyor. Hepsiyle şarkımız var. Sizce onlar da sahne alırlar mı? Açıkçası konsere izleyici olarak özel davet edilmiş de olabilirler. Dünden beri ARMY'ler ihtimaller üzerine konuşuyor. Sizce bizi on beş Ekim'de neler bekliyor? Siz de düşüncelerinizi benimle paylaşın. Sizi morluyorum.